Serebral palside bazı durumlarda bazı yumuşak doku prosedürleri veyahut da kemik ameliyatları sonrasında alçılamalar yapıyoruz. Bu alçılamalar sürecinde en önemli nokta alçının ıslatılmaması veya kirletilmemesi. Bu çocukta hem içerideki yara bölgelerinde yaraların açılmasına ya da mantar enfeksiyonları olmasına ya da bazı başka alerjik reaksiyonlar gelişmesine yol açabiliyor. Ama bu süreçte çocuklar tabii banyo yapabilirler. Alçımızı bir su geçirmez bir torba ile, çöp torbasıyla kapattığımız sürece ve bunun su kaçırmamasını sağladığımız sürece alçı varken çocuklar banyo yapabilirler. Beraberinde alçıyla yük verebilir miyiz? Biz yumuşak alçılarla alçı yapıyoruz. Soft cast dediğimiz alçıları uyguluyoruz ve özellikle yumuşak doku cerrahileri sonrasında hemen ertesi gün çocuğumuz yük verebilir. Kemik ameliyatları sonrasında ise ilk bir hafta 10 günlük istirahat sonrasında üzerine yük vermelerini, ayakta basmalarına izin veriyoruz. Tabii alçıyla yürümek zaten yürümesi zor olan bir çocukta biraz daha dengesi bozuk oluyor ama en azından çocuğun erkenden kaslarının çalışması için önemli bir süreç. Alçıyı çıkarttıktan sonra da alçıya uygun, yani bizim yaptığımız tedavi uygun şekilde de cihazlamalara geçiyoruz. Bunun için de alçıyı ben çıkartmayı tercih ediyorum ama şehir dışındaki hastalarımızda da biz onları güvendiğimiz birine emanet ediyoruz ve alçıyı çıkarttırıp AFOS'u ya da başka cihazlar için ölçülerini aldırıyoruz.